Başlıyor muyuz?
Bir taş.
Taş, kağıt, makas.
Bir
Ben başladım bile.
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün ne yapacağız Deniz? El yapımı kinetik kum.
Aa, Deniz kinetik kum mu yapacağız?
Evet. Evet, burada.
Evet. Önce malzemelerimizi tanıtalım. Burada birazcık akvaryumcudan aldığımız kum var. İnce kum. Deniz kumu olarak geçiyor. Ee, belki gıda boyası kullanıp renk verebiliriz. Bir tane kabımız var.
Evet, bunun için.
Ve sıvı sabun ve suyumuz var. Biz onu birlikte karıştırdık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar burada. Ve mavi renk.
Uğraşmamak için. Ve en önemlisi mısır nişastası.
Veya buğday nişastası da olabilir.
Nişasta diyelim o zaman.
Evet nişasta diyebiliriz. O da burada. Uhu. Vereyim mi arkadaşlar Deniz'e? Vereyim mi?
İstiyorum.
Verir misin demen lazım.
Verir misin?
Verir misin anneciğim?
<laughs> Al bakalım.
Hayır hemen dökmüyoruz onu. İlk önce kumumuzu döküyoruz.
Evet.
Ben ben.
Bir inşaat ustası edasıyla kaldır Deniz arkadan.
Arkadaşlar. Hı hı. Arkadaşlar bunlar her yeri batıracak gibi duruyorlar. Bence hepsini dökmeyin. Belki olmazsa tekrar deney deneriz. Ne dersiniz?
Bence yapabiliriz.
Yapabilir miyiz? Yoksa slime gibi olmasın bu iş.
Şimdi
Hmm, keşke hatırlatmasaydın.
bakayım mı?
Dök kızım.
Dök bakalım.
Aa!
Aa her yer duman oldu. <laughs> Arkadaşlar Deniz'in eli Deniz'in eldiveni büyük olduğu için her yeri batırdı.
Üstümü batırdın. Hadi kaşığını al.
Tamam.
Bir karıştıralım bakayım.
Bence Deniz sen eldiveni çıkar. Eldivenle iş yapamıyorsun.
Evet kızım eldivenini çıkaralım senin. Öbürünü çıkaralım.
Bir önce ben tanıştım.
Hadi karıştıralım birlikte. Ay.
Ben de.
Doy.
Şimdi nasıl varsa bilemez.
Bak kızım şöyle kenardan. Bu, bu arada üstümüz başımız hep battı.
Değişiyor.
Anne bizi evden kovacak.
Merhaba. Ben de size balon yaptım.
Evet.
Ay. Al sana.
Aldım.
Al bunu.
Aldım.
Renkli mi yapalım arkadaşlar yoksa renkli mi yapalım kızım ben sana sorayım o zaman.
Karıştırıyor. Herkese.
Renkli yapalım mı?
Evet.
Tamam o zaman birazcık gıda ama gıda boyasını sonra katalım.
Bence şimdi katın. Bence şimdi katın.
Şimdi hangi renk kullanalım Deniz?
İşe nasıl?
Kırmızı o yap.
Tamam.
Kırmızı yapın bence.
Bir dakika.
Ben sana.
Bence her tarafına yaydırın. Arkadaşlar işte kıvam bu şekilde oluyor. Belki sıvı sabun içine ekleyebilirdiniz.
Sen de ben
Ben zaten öyle yapacaktım ama.
Tamam ekleyebilirsin sanki ne olacak? Bakın arkadaşlar.
Aa.
Bakın.
Vay canına sıvı sabunu ekledik.
Şimdi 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 kırmızı oldu.
Bence yeterli. Evet.
Hadi birazcık karıştıralım Deniz.
Şimdi kırmızı. Al sana.
Git buradan.
Al sana.
Deniz tamam yeterli şimdi.
Yavaş yavaş döküyoruz. Slime gibi birden dökmüyoruz.
Babası ben de. Ben de sen.
Denizciğim.
Bir saniye ben ben
Aa, yine slime gibi yaptınız. Hepsini birden döktünüz. Tamam Denizcik. Önce babası biraz kaşıkla karıştır istersen.
Beraber.
Hamur yapıyoruz.
Evet.
Olmazsa arkadaşlar kum ekleyebiliriz. Bence çok oldu.
Bir şey olmaz.
bence birazcık çekmesi için bekleteceğiz.
Am, evet çok fazla oldu bu. Resmen çorba yaptınız.
Domates çorbası yaptık.
Aa,
Tren için.
benim için mi yaptınız?
Evet.
Evet arkadaşlar, birazcık suyunu biz fazla kaçırdık. O yüzden süzmemiz gerekti. Birazcık da kum ekleyip nişastamızı döktükten sonra kıvamına kavuşacak. Bir saniye Deniz.
Baba ben.
Evet.
Baba çeter çeter.
Yeterli mi kızım?
Evet.
Tamam.
Çeter.
Biraz karıştıralım Deniz. Birazcık da kum koyalım.
Tamam. Ben de. Sıra ben.
Bir saniye. Bu sefer kıvamını ayarlamak için baba yapsın.
Beraber. Çeter babacığım. Çeter çeter. Çeter baba.
Hızlanalım mı ne dersiniz?
Evet.
Hazır kıvamda.
Bak yıldızlar.
Kıvamını gösterelim.
Bak.
Bakın arkadaşlar.
Bakın kendiliğinden dağılıyor.
Yıldızlar.
Evet arkadaşlar, bizim artık kendimizin kinetik kumu var.
Ha.
İlk başlangıçta Deniz birazcık sulu yapmıştı. Daha sonradan biz irmik kullandık, eee, mısır nişastası kullandık. Kıvamını biraz ayarlamaya çalıştık daha doğrusu.
Evet arkadaşlar, ama miktarını biz kendimize göre ayarladık. Bakın arkadaşlar.
Baba dur ben de çiçek yapacağım.
Hadi bakalım şimdi oynayabiliriz.
Evet dur.
Baba dur.
Kızım şöyle ben sana vereyim. Şekiller yapalım. Olur mu?
Hadi bakalım bastır üstüne şekil çıkart. Ne şekli çıkartacaksın bize Deniz?
Hadi.
Aa yıldız şekli çıkarttı gördünüz mü arkadaşlar Deniz?
Ben de o zaman size bir tane çiğ köfte yapayım. <laughs> Evet arkadaşlar.
Baba bir.
En keyifli zaman. Artık oynama zamanı.
Arkadaşlar bakın şimdi stres atmaya birebir bir şeyler yapacağız. Ben onu yaparken stresimi atıyorum gerçekten. Bıçakla böyle keseceğiz.
Baba.
Nasıl dağıldığını göstereceğiz. Bak babası sen yapsana.
Evet. Ay. Evet arkadaşlar.
Çiçeğin de bir. Bu sefer tattım.
Bence oldu arkadaşlar. Artık veda etme zamanı geldi.
Hadi arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.
Arka Arkadaşlar siz de denerseniz yorumlara bizimle paylaşabilirsiniz yorum yaparak. Abone olmayı unutmayın lütfen kanalımıza. Hoşçakalın.